Dede.
Hayırdır, ne işin var senin burada?
Hayırdır dede, hayırdır, merak etme.
Senden uzun zamandır bir hayır olmadı ama... Gonca buraya geldikten sonra hayırsızlığın kitabını yazdın, kitabını.
Müjdemi isterim dedeciğim. Gonca beni terk etti. Sen şu an yakışıklı yakışıklı tebessüm mü ediyorsun gerçekten? Şimdi düşündüm de seni uzun zamandır gülerken görmemiştim ben ha. Buna da şükür diyeceğim de torununu üzen bir şeye seviniyor olduğunu düşününce bu nasıl bir akrabalık diye sormaktan kendimi alamıyorum. Ya aralarında kan bağı olan insanlar birbirlerini kollamazlar mı?
Bu aileyi birlik ve dirlik içinde tutmak benim görevim.
Ha.
Eğer o Gonca benim aileme zarar veriyorsa tabii ki senden uzakta olmasına sevineceğim.
Geç bunları dede, geç. Neyse. Ben herkesi burada bir arada bulurum diye düşünmüştüm ama annemle babama ayrı bir fasıl düzenleyeceğiz anlaşılan. Belki kutlama yaparsınız ha?
Yeter Toprak. Bırak bu ukala tavırları. Madem ayrıldın, madem Gonca artık bizim hayatımızda değil, sen de gel fabrikanın başına geç. Orası senin yerin. İşler güçler seni bekliyor.
Ben Atabeylerin onun bunun hakkını yiyerek, işçilerin alın terlerini sömürerek inşa ettikleri fabrikada çalışmam. Ne fabrikalarında çalışırım, ne evlerinde kalırım. Bugüne kadar çalıştığım ve yaşadığım kadarına da lanet olsun. Ben Adnan Fuat'a verdiğim sözü tutacağım. Attığım imzayı unutmayacağım.
Ne biçim ayrılık bu? Ha? O kızla Allah'ın her günü dip dibe olacaksın. Kimi kandırıyorsun sen?
Ben sana Gonca'dan ayrıldım, işten de ayrıldım demedim ki. Adnan Fuat'la olan ortaklığım bakidir. Gerçi sen böyle şeylerden anlamazsın ya. Yani sözden, ahlaki değerlerden. En iyisi herkes iyi anladığı şeyi yapsın dede. Ben sözümü tutayım, ortaklığıma devam edeyim. Sen de zorbalığa devam et. Ta ki etrafında hiç kimse kalmayana dek.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.